Herkese merhabalar. Asya Dizileri Kdramacı Unnie kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda birden fazla dizi takip etmeye başladım. Bunlardan birkaçını önermek için buradayım. Haydi başlayalım o zaman. İlk dizimiz Praomook. iki bin yirmi bir yapım yılına ait bu dizi romantik komedi türündedir. Dizi şu an güncel olduğu için bölüm sayısı hakkında bir fikrim yoktur. Fakat Trabarb See Chompoo dizisini izleyip başrol çiftimizi sevdiyseniz bu diziyi kesinlikle izlemelisiniz. Dizinin konusuna gelirsek, Mook gece kulüplerinde D J'lik yapmaktadır. Lan ile uzun zaman sonra Kore'de tekrar karşılaşırlar. Lan Mook'u yanlış anlaması sonucu ondan nefret etmektedir. Fakat Lan'ın ailesi Lan'da kötü şans olduğunu düşünmektedir. Bu yüzden en yakın arkadaşının kızı yani bizim D J Mook ile oğlunu evlendirmek ister. Mook geçmişte yaşananlardan dolayı Lan'dan intikam almak ve aynı zamanda borçlarını ödemek için bu batıl inanç evliliğini kabul eder. Lan ise evlenmek istemediği için ailesine eşcinsel olduğunu söyler. Fakat ailesi evliliğe ikna eder. Bol tartışmalı ve eğlenceli bir evliliğe şahit olmak için diziyi not alabilirsiniz. Diğer dizimiz Oh My Boss. iki bin yirmi bir yapım yılına ait güncel bir dizi daha. Henüz bölüm sayısı belli değil. Nunim yeni işe girdiği için arkadaşları ile birlikte barda kutlama yapar. Bu sırada Nunim barda Japon bir iş adamı ile tanışır. Fakat adamın kartvizitini kaybettiği için adamla bir daha görüşemezler. Nunim yeni işinin ilk gününde barda tanıştığı adamın aslında yeni işindeki patronu olduğunu öğrenir. Peki adam kızımızı hatırlıyor mu? Klişe dizilerden ama izlerken eğlenebileceğiniz ve yeni aşklara yelken açacağınız bir Tayland dizisidir. Bu diziyi de not alabilirsiniz. Sıradaki dizi Girl from Nowhere. Açıkçası bu diziyi psikolojisi iyi olanlara önermek istiyorum. Yani dizinin içeriğinde madde, intihar, cinsellik, şiddet gibi içerikler mevcut. O yüzden baştan uyarı yapmak istiyorum. İki sezondan yani toplam yirmi bir bölümden oluşan bu dizi daha önce izlediğim hiçbir Tayland dizisine benzemiyor. Daha kasvetli, boğucu bir havası var dizinin. Dizi Nano adında nereden geldiği belli olmayan gizemli bir kızın etrafında dönmektedir. Kızımız genelde her bölüm farklı bir okula transfer olup o okuldaki çirkinlikleri ortaya çıkarmaktadır. Kanalımda dizinin daha önce klibini paylaşmıştım. İsterseniz oradan da dizi hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Son dizi önerim Switch adlı Japon dizisinden gelsin. altı bölümlük mangadan uyarlanan gençlik türünde bir dizidir. Ayumi hayallerini yaşayan, her şeyi olan sıcakkanlı eğlenceli bir kızdır. Sevdiği çocuk ona çıkma teklifi edince çok mutlu olur. Fakat Ayumi'nin sınıf arkadaşı Zenko ise kendi içine kapanık bir kişidir. Ayumi'yi çok kıskanmaktadır. Kanlı ayın yaklaştığı zaman Ayumi için bir planı vardır.
Planı uygulamak için Ayumi'nin gözleri önünde ölmelidir. Çok fazla spoiler vermeden dizi hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Dizi arkadaşlık ve empati üzerine dönmektedir. İzlerken biraz ağır ilerlese de kendine bağlayan ve merak uyandıran bir yanı vardır. Dizinin vermek istediği mesajı da bir şarkı ile sonlandırmak istiyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Sizlere güzel dizi önerileri verdiysem mutlu oluyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin.